Herkese selam arkadaşlar. Yine çok dar, yine çok ara sokak, yine vay be buradan da tır mı geçer diyeceğiniz <laughs> güzel, harika bir video ile karşınızdayım. Şu anda Avusturya'dayım. Gördüğünüz gibi çok enerjik bir durumdayım. Bugün bu enerjimi neye bağlayabiliriz? Haftanın sonunda olduğumuza bağlayabiliriz. İş bitimimize yakın bir zamandayız. Ona bağlayabiliriz. Ondan sonra yine sizlere böyle güzel bir video çekiyoruz. Ona da bağlayabilirsiniz. Artık neye bağlarsanız bağlayın. Yani hava da güzel. Tabii insan hava güzel olunca insanın içi de kıpır kıpır oluyor. Tabii bu enerjiyi de karşı tarafa yansıtmak benim için ayrı bir güzel oluyor. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Şimdi birçok mesajlar alıyorum. Bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlar oluyor. Türkiye'den, buradan, yani birçok ülkeden mesajlar geliyor. Sağ olsunlar. Soruyorlar, yazıyorlar. Buradan mıydı ya? Buradan da herhalde ya. Buradan mıydı, bir ileriden miydi? Vallahi bir ileridendi galiba ya. Bir ileriden girelim biz. Ya da yo, buradan girelim. Biraz yanlış oldu ama dur buradan girelim daha iyi. Şimdi konuyu saptırmayalım. Yani çok yazıyorlar. Yeni başlayacak olan arkadaşlar oluyor. Yani tırla nasıl böyle geri geri park ederiz? İşte ara sokaklara girerken nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü 3 aşağı 5 yukarı tır kullanan herkesin başına geliyor. Avrupa'da ne yazık ki bu yani sokağın ya da blokların, evlerin yapılarını bozmadıkları için genelde hep evlerde dar olduğu için, iç içe olduğu için Böyle ara yerler falan oldukça bol oluyor. İtalya özellikle bu konuda zaten çok çok üstte. Eski videolarımı izleyenler bilirler. İtalya'da nerelere girdik çıktık. Adres yok, navigasyon geliyor. Hakikaten İtalya'da bu işi yapmak çok zor. Şu anda İtalya'ya çalışmıyorum ama seviyordum İtalya'yı gerçekten. Güzeldi yani. Adamlar şuraya firma kurmuş. Düşünün yani. Şuraya tırla gireceksin kapının ağzına kadar. 2.9 orası da. Hani öyle saçma sapan yerler çıkıyordu. Burada da yine bazen böyle ara sokaklara falan sokuyor. Bak az önce şuradan sokacaktı. Burası biraz dar diye girmedim. Çünkü sağlı sollu dört yol ağzı, her yerden arabalar geçiyor. Rahat dönüş alamayabilirim diye bu yol biraz daha rahattı. İlk çıkıştan çıktım. Şu anda Linz'in içindeyiz. Bizim firmamızdan da buraya birçok gelen arkadaşlar var. İzleyenler de var. Eğer buraya yeni geleceklerse en azından bir vesile olmuş olur. Bu videoyu da izlemiş olurlar. Aynı zamanda dediğim gibi mesajlara istinaden yine böyle şehir içlerinde tır kullanırken dikkat edeceğimiz noktalar var. Aynalara bakacaksınız. Sağ tarafa duran, park eden araçlara bakacaksınız. Ondan sonra pek fazla hız yapmayacaksınız. Bu temel kuraldır. Çünkü böyle şehir içi yerlerde insan çıkabilir, hayvan çıkabilir, çocuk çıkabilir, araba park yerinden çıkabilir. Biraz daha yani frene bastığınız zaman durabileceğiniz bir pozisyonda olmanız gerekiyor. Ayna kontrolü, ışıkları çok iyi denetlemek lazım. Dönüşleri biraz daha genişten alabiliyorsanız alın. Şimdi zaten az sonra bir yere gireceğiz. O yerde bayağı yani ilk gelen için sıkıntılı bir yer diyebilirim. Mesela böyle şimdi diyor ki yaya geçebilir diyor. Işık mesela. Burada duracağız. Çünkü ileri gidersek bu yaya geçidini kapatırız. Bunlar önemli kurallar. Yani o an gözleri görmeyen birisi geçmeye çalışabilir ya vesaire. Hani birçok şey olabilir. Şu anda o minibüs otobüs ilerlesin. Ben de tamamıyla burayı atlayabilecek mesafedeysem geçerim. Şu anda ışık da yanıyor. Yani ışık benim için şu anda önemli değil. Benim için en ön planda olan yaya geçitleri, ışıklar, böyle dönüşler, sağa sola, özellikle sağ aynaya çok dikkat etmek lazım. Çünkü soldan sağa geçip buraya dönmek isteyen araçlar olabiliyor vesaire. Ondan sonra tabii kaldırımlara, solumuzdan geçen araçlara da, üstlere, şehir içlerinde bazen ağaçlar oluyor. Almanya'da uyarıyorlar mesela. Türkiye'de bilmiyorum nasıl ama uyarıyorlar mesela. Çok sağdan gitmeyin ağaçlara falan. Atıyorum 60 mı yazıyor tabelada? Siz 50 gidin kardeşim. Bir şey kaybetmezsiniz ya. Yani daha çok birçok şey kazanırsınız yani, öyle söyleyeyim. Bak mesela adam sağa yanaşın ama sizi riske atacak derecede de yanaşmayın.
Bu arada biz herhalde yolu karıştırdık mı? Buradan mı giriyorduk? Buradan giriyorduk. Şimdi biz şehrin derinliklerine ineceğiz. Bakın şurada okul mokul var. Auwiesen burası. Küçük küçük dere falan bir şeyler var. Hep sağlı sollu araçlar var. Dönüşlerde arkalara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle yeni başlayanlar, yani bu tecrübeli olan adam da bunu dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü sağ arkayı görmeyebilirsiniz. Dönerken açınızı iyi almayabilirsiniz. Bunlar hep önemli şeyler. Şimdi buradan bak bisikletli geçebilir. Hemen yeşil yanıyor. Şöyle bak, bisikletli ve yaya için de yeşil yanıyor. Buradan sağa kontrol ediyorum. Yaya geçidinden kimse geliyor mu? Mesela tamam. Şimdi şu şeridi ihlal ediyoruz. Ama şimdi şöyle bir şey yapacağız. Riske atmıyoruz. Adam gelsin karşıdan. Bak bu otobüste çıktı. Yani kısacası söyleyeceğim şey, en önemli durum sakin kalmak. Sakin kalırsanız her şeyi çözersiniz. Bu arada biz doğru mu geldik yanlış mı bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Hep böyle ara yerlerden geçiyoruz. Biraz sonra bir sağa dar bir dönüşümüz olacak. Ondan sonra bir sola dönüşümüz olacak. Orada sağda araçlar park ediyor oluyor genelde. Orada da park eden araçları bayağı dikkat etmek gerekiyor. Burada 30'lukmuş bak radar. Bizde tırda navigasyon önerisi istiyorsunuz. TomTom 500'lük. 500 herhalde bu. TomTom 500. İsmini tam unuttum. Yaya geçitlerinde yavaşlıyoruz. İnsanlar atlayabilirler. Şimdi buradan sağa dönüş yapacağız. Sinyali önceden verin. Adam çıksın. Ki orayı boşaltsın. Ne olmuş? Her şey temiz. Soldan gelen arkadan var bir tek. Ha, buradan da bir araç geliyor. Bak şimdi bak. Demek istediğim mevzu bu. Bak bu geçsin. Buna işareti verin. Heh. Tamam, başka gelen yok. Bak tır yasakları bilmem neler var. Buradan genişten böyle alın. Genişten. Şu sağa da bakalım ki. Bak hep apartmanın önüne kadar girdik. Binalar var. Arabalar durmuş park ediyor. Böyle kontrollü kontrollü gitmeniz gerekiyor. Hemen araba geliyor. Hemen böyle sağa yanaşıyorsunuz. Sakin yani, bir şey yok. Dere var, yeşillik, her şey güzel. Ağaçlar, kuşlar. Şurada araba duruyordu bak. Şurada hep araba duruyordu. Demek ki onu çekmişler. Çünkü büyük ihtimalle tırın birisi buna geçirdi dönerken. Ya şurada araba mı durur ya? Şurada şuralarda araba duruyor. Biz buradan sola yapışıyorsunuz böyle durumda. Farz edin ki araba var. Sola yapışıyorsunuz. Buradan kurtarabileceği şekilde gidin gidin öne, birden böyle tak kırın.
Yani olabildiğince genişten almanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şimdi az sonra zaten ben adrese geldim. Az sonra buranın çıkışını da çekeceğim. Şu sokağa kadar. Yani fazla şeyiniz olmayacak. Bak fazla dolandırmayacağız konuyu. Şimdi buraya geldik biz. Buradan bir dönüşümüzü alıp geri geri rampaya gireceğiz de şu Milos bu biraz ileri alsa iyi olur. Durum bu arkadaşlar. Şimdi çıkışı da çekerim size. Ondan sonra veda ederiz. Evet arkadaşlar. Aracı çalıştıralım. Şimdi yola çıkalım. Dönüşümüzde de yine bir tane farklı bir yerden sadece gireceğiz. O gelişte dediğim dar yere gideceğiz. İlk sapaktan sapmadığım yere yani. Hemen pardon ilkinden saptım ya, az ileriden götürüyor orası dar dedim. Bu sefer o dar olan yerden gireceğim çünkü o istikamete doğru gidiyorum. Bak burada araba olduğu zaman bayağı çetrefilli oluyor. Ya bir şey yok yolda da hani araba varken biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani hani götürülebilir gerçekten. Sağa sol çarpılabilir. Bu adresi de buradan göstermiş olduk. Şimdi buradan da bu tabelalara dikkat etmek lazım. Hafif biraz ortalıyorum. Sağa sol araba var mı? Bir tane araba geliyor ama çıkarız zaten. Şöyle olabildiği kadar gidiyorum. Ondan sonra şöyle kırıyorum. Heh. Olabildiğince geniş. Olabildiğince genişten almak her zaman faydalı. Burada da bir tane eleman vardı. Benim rampa yapacağım yerin az önüne yani durmuş pause yapıyor. Aa, burada da yol 30'luk ha. Aa, burada bak radarı görüyor musunuz? Bu affetmez adamı yakalar. Dedim ki az ileri al dedi, mola yapıyorum dedi. Dedim ki burası mola yeri değil ki, az arabayı yaslasaydım bari hani öyle mola yapsaydın. Gülüyor. Sinirlendim ya. Ya ulan hani gülüyor yani. Gülmek nedir ya sen hani sanki şey yaparmış gibi. Tam bir şey, dengesiz birisiydi belli. Ondan sonra şimdi pauzesini de bozamaz. Kalkıp öyle de olmaz. Şimdi ben de kendimi onun yerine koyuyorum. Tamam, bir kere yanlış yere durmuş, bilmiyor belli ki. Ondan sonra ben de biraz manevralarla şöylemesine gelip şöyle tekrar girdim.
<sighs> Bunu niye çekiyorum demişsiniz. Araba kaymasın diye. Debriyajlı bu. Bazen frenden ayağımı unutabilirim. Hemen tribe giriyorum yani. Böyle sıkıntılı durumlar olabiliyor. Bir de ayak frenini sürekli basmamak için. Çünkü biraz hafif dik ya. Şöyle dönelim. En dıştan hep en dışa yanaşırım. Sola dönüşlerde hep en sağa yanaşıp dönerim. 800 metre ileride yine böyle bir dar alan var. O 4 yol az dediğim orası var. Oradan sonra bu yola çıkacağız zaten. Şöyle bu yola doğru çıkmış olacağız. Bu ışıklar tabii her yerde var. Ondan sonra turum belli oldu. Viyana'ya doğru gideceğim. Ya şu debriyajlı arabadan da hakikaten artık şey geldi ya. Hiç rahat falan da edemiyorum arabada. Doğru düzgün şu kasayı bir değiştirseler de bana yeni kasa Scania'lardan verseler. İlk iki hafta balı çaldılar ağzımıza. Yeni kasayı sürdük. İnşallah yine kullanırız ya. Yeni kasayı bize vermiş olurlar. Şans meselesi de bu aralar bilmiyorum. Şansımız mı yok? Başka bir şey mi anlamadım. Neyse artık göreceğiz ya bakalım. Bak yayalar görüyor musunuz çocuklar? Gerçi şu an onlara kırmızı yanıyor ama buradan sağa sapacağız. Şurada kalayım ben de şu buz. Ya bugün o kadar hareketli değil buraları. Daha az. Soldan arabalar geliyor görüyorsunuz. Bak burada da bir araç durmuş. Böyle olabildiğince genişten alacaksınız. Olabildiğince. Şöyle cart diye soktuk içeri arabaya. <laughs> Millet de bakıyor. Artık alışmışız. Buradan sağ tarafa bu taraf mı gidiyordu ya? Sol gitmiyordu herhalde. Sol düz ve sola gidiyordu. Doğru. İki şey var. Böyle durumlarda da genelde böyle dururum. Hani aradan birisi çıkarsa hemen girsin, küçük araba sıralansın diye. Bunlar da tabii ehliyet şeylerinde gösterilen şeyler. Konular arasında.
Evet arkadaşlar, fazla uzatmaya gerek yok. Buradan da artık ana yola çıkacağız sola. Ondan sonra bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu arada kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tamamen abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan da bir sağa dönelim. Bu yolda çok karıştırıyorlar ya. Şurada işte tabela var ya, ters yön diye. Halbuki diğer taraf için gösterilen bir şey. Evet, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Umarım biraz da olsa yeni başlayanlara yararlı bir video olmuştur. Hoşça kalın. Bay bay.